Kübra. Nasıl? Bilmiyorum.
Gel meraklanma. Bak içeride bilgi verirler hadi.
Baba. Baba şey olmasın.
Bak merak etme, bin kişi müdahale ediyor. İyi olacak, iyi haber alacaksın.
Ben böyle olacağını bilseydim söylemezdim. Sadece sana bir şey yapacak diye korktum.
Peki gerçek mi? Gerçekten hamile misin?
Evet. Bunu böyle öğrenmeni istemezdim Yiğit.
Ben hiç öğrenmek istemezdim Kübra.
Ne? N- nasıl yani? Biz birbirimizi seviyoruz Yiğit. Biliyorum biraz erken oldu. Ama iki insan birbiriniz... Şey o tabii. Yani küçücük bir şey o. Hem ben bebekleri çok severim. Yani sen de kucağına aldığında... Bizim o. Senle bana ait. Aşkımızın meyvesi o.
Kübra sen kafayı mı yedin? Ha? Neden bahsediyorsun aşkımızın meyvesi? Ne, ne diyorsun? Bana bak. Sen derhal o çocuğu aldırıyorsun, anladın mı? Ne gerekirse ben sağlarım ama bu çocuğu derhal aldırıyorsun, anladın mı?
Yiğit.
Kübra.
Allah belanı versin.
Bir bu eksikti.
Efendim?
Yiğit abi.